Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir emir veriyor. Ve enkihul eyama minkum ve salihine min ibadikum. Nur suresinin 33. 2. ayeti ve devamı. O eve gidince bakın lütfen. İçinizden bekar olanları evlendirin. Devamı da var ayetin de sadece bu kısmını arz ettim. İçinizden bekar olanları evlendirin. Müslüman topluma düşen anne baba, yetkili, yetkisiz, akraba, çevre, Müslüman topluma düşen ödev ve görevlerden bir tanesi nedir? Evliliği kolaylaştırmaktır. Kıymetli kardeşlerim, Allah'ın Celle Celaluhu ferdin hayatını, kişinin hayatını, İslami hayatını koruma altına almak için aldığı tedbirlerden bir tanesi evlenmektir. Efendimiz, ya ma'şeraş şebab, men istata'a minkum elbâte felyetezevvec. Gençler, içinizden evlenmeye güç yetiren evlensin buyurur. Nikah benim sünnetimdir, benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir buyurur. Evlenen kimse dininin yarısını tamamlamıştır buyurur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Müslüman kolaylaştıracak.